Arkadaşlar merhaba. Bugün ilk YouTube videomla karşınızdayım. Şimdi bu güzel tokalardan yapacağız. Şu güllerin yapılışını göstereceğim size. Çıt çıt tokalarımız 6 santimlik. Önce onları kaplıyoruz. Daha sonra Alize Cotton Gold kullanıyorum. Böyle çok tatlı bir bebe mavisiyle çalışmak istiyorum bugün. Tığ olarak da 2, 2, 10. Siz elinizin sıkılığına göre değiştirebilirsiniz. Güllerimiz böyle. İlk olarak 18 zincirle başlıyoruz. Önce böyle bir sıkılıyorum zincirimi. 2, 3, 5, 6, 18. Şimdi bir tane çakma trabzan yapacağız. Bir kere doluyoruz ipimize. Birinci değil ikinciye batıyoruz. Bir kere de çekiyoruz. 2 zincir çekiyoruz. Her sık iğneye batacağız arkadaşlar. İkili trabzan yapacağız. <clears throat> Arada 2 zincir olacak. Sıra sonuna kadar her sık iğneye ikili trabzan yapıyoruz. Arada 2 zincir çekerek. Ben şimdi bunu bitirip geliyorum. Evet arkadaşlar, ben şimdi sona geldim. En sondan artık 2 zincir çekip dönüyoruz. Şimdi her yuvaya 3 tane ikili trabzan yapacağız.
2, 3. Aynı yuvaya bir tane sık iğne yapıyoruz. Şimdi ikinci yuvaya geçtik. Yine ikili trabzan 3 tane. Evet, şimdi son sıradayız. Her yuvaya ikili trabzanlar yaptık. 3'er adet. Sonra bir sık iğne. Şimdi bu sonu beraber yapalım. 1, 2, 3. Sık iğne ile kapatıyoruz. Bu ilk yaptığımız bir çakma trabzanımız vardı. Buraya da yapıyoruz. Çünkü bu gülün tam göbeği olacak. 1, 2, 3. Dibine bir tane sık iğne batıyoruz. Bir sık iğne ile de kapatıyoruz. İpimizi birazcık uzun keselim dikmek için. Buradan başlıyoruz arkadaşlar. İçe doğru sıkı bir şekilde kıvıracağız. Bu ipi alta alalım. Buradan dikiyoruz. Dikilmiş halimiz böyle. Şimdi isterseniz yaprağını yapalım birlikte. Bu yeşilden kullandım ben. İsterseniz cam göbeği yeşilinden de kullanabilirsiniz. Bu da çok yakışıyor.
Önce ipimizi yine bir tane sıkılıyoruz. 8 zincir çekiyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Hemen ilk birinciye bir tane sık iğne yapıyoruz. Bir kere doluyoruz. İkinciye çakma sık iğne yapıyoruz. Bir kere doluyoruz. Üçüncüye ikili trabzan doluyoruz. Bir ikili trabzan daha. 3 tane arda arda ikili trabzan yapıyoruz. Üçüncü. Şimdi tekrar çakma yapıyoruz. Son yuvaya bir tane sık iğne yapıp dönüyoruz. Şu ipi şöyle arkaya alalım. Aynı yuvaya bir sık iğne daha yapıyoruz. Çakmanın karşısına yine bir çakma. Şimdi 3 tane ikili trabzan, 3 tane arda arda. 2, 3. Tekrar bir tane çakma yapıyoruz. Son yuvaya bir tane sık iğne yapıp ben şuradakine bir de bir kere batıp içinden çıkarıyorum. Sonra bir zincir çekiyorum. Burası böyle daha güzel muntazam duruyor. İpimizi kesiyoruz. Bu ipi de arkadaşlar aşağıya doğru yürütürken şuradan bir kere ince tığımı alırsam daha rahat olacak. Öne doğru alıyorum. Sonra tekrar şuradan arkaya doğru çekip daha sonra aşağıya doğru bu aralardan yürütüyorum. Şuradan bağlıyorum. O zaman şurası daha güzel duruyor.
Yaprakları yaptıktan sonra iki yaprak yapıyoruz. Buraya iki tane silikonla yapıştırıp daha sonra gülümüzü de buraya yapıştırıyoruz. Modelimiz böyle oluyor. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Beğenmeyi unutmayın. Instagram sayfamı takip etmeyi unutmayın. Çok mutlu olurum. Hepinizi seviyorum. Hoşça kalın.